Merhaba gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Formula 1 etkinliğindeyim. İnanılmaz insanlar var ve Formula 1'in tadını çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Red Bull arabası da burada Bybit etkinliğinde. Şimdi sizlere Luna'dan bahsedeceğim. 4-5 dolar civarında satın alma emirlerim vardı ve bunların bazıları gerçekleşti. Ve şu anda buradan size bildiriyorum. İnanılmaz bir atmosfer var burada arkadaşlar. Like butonuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi teknik analize geçelim. Şimdi Bitcoin'deki grafiklere geri dönersek şu anda Bitcoin'de olan pek bir şey yok ama zayıf gözüküyor. Şu anda Bitcoin'de son 2 yıla bakıyoruz ve Bitcoin şu anda burayı kırabilir ve burayı kırması halindeki destekler 27.000 ve 19.000 dolar seviyelerinde ki tam o seviyelerde Bitcoin'de satın alma emirlerim var. 4 saatlik grafiğe gelirsek Squeeze Mob şu anda yeşil tarafa doğru gidiyor. RSI yukarıya doğru gitmeye çalışıyor ve Stokastik de aynı şekilde yukarıya doğru gitmeye çalışıyor arkadaşlar. Son 4 saatlik muma baktığımız zaman yukarıya doğru bir pump görüyoruz ama long açarken çok dikkatli olun çünkü çok zayıf gözüküyor. EMA şeritlerinden yine reddedilmiş arkadaşlar. Cryptoguru Bot sat sinyali gösteriyor ve Bitcoin indikatör hala satın al sinyali göstermiyor arkadaşlar. Saatlik grafiğe gelirseniz gördüğünüz gibi burada belki kanalın en üst noktası hedeflenerek küçük bir long açılabilir ama dediğim gibi yine de çok riskli arkadaşlar, burada çok riskli. Şimdi siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki bonusları kullanabilirsiniz. Bybit linkiyle 4600 dolar değerindeki bonusları kullanabilirsiniz. Eğer bu linke tıklamazsanız normal bir bonus 400 dolar, bizim linkimizde 4600 dolar. Ülkenizde kısıtlama varsa NordVPN'de kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere bugün Formula 1 yarışına gelirkenki kişileri göstermek istiyorum. Martini Guy, CryptoRogo, Dusty BC ve Sami Royal arkadaşlar. Ve bugün bu şekilde Formula 1'e geliyorduk gördüğünüz gibi. Şimdi Bybit'e gidersek Bybit'te şu anda 199 dolar var gördüğünüz gibi ve Luna için 1 dolar seviyesinde satın alma emrim var. 4 ve 5 dolar da zaten vardı ve bu trade'ler şu anda gerçekleşti. CRV için de 0.8 dolar seviyesinde bir satın alma emrim var. Şu anda Bitcoin ya da Ethereum'da herhangi bir şekilde trade'im yok ama burada küçük bir trade yapılabilir. Burada long pozisyon açarsak eğer burada açıp fiyat hedefimiz en üst noktası olabilir bu kanalın ama bu çok riskli gözüküyor. Siz eğer yapacaksanız stop loss'u çok kritik bir noktaya koyun çünkü trading oranı 0.74 dolar, yani 700 dolar kazanabilmek için 1000 dolar risk etmiş oluyoruz ve bu benim için iyi bir oran değil. Bu yüzden burada trade açmayacağım arkadaşlar. Binance hesabına gelirsek Binance hesabında 384 bin dolar var ve şu anda hepsi nakitte. Burada da herhangi bir trade'im yok fakat satın alma emirlerim var gördüğünüz gibi. Bu arada Luna burada elimde 1 milyon Luna var ama Bybit gibi henüz burada piyasaya sürülmedi.
Şimdi sizlere burada emirlerimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Bitcoin için 19.000, 28.000, 23.800, 19.000 ve 27.600 dolar seviyelerinde satın alma emirlerim var. BNB için ise 280 ve 272 dolar seviyelerinde. Bahsettiğim gibi Binance'de Bitcoin ve BNB'de emirlerim var. Satın alırken çok dikkatli olun. Luna'da 5 dolarda emirlerim var ve 1 dolarda emirlerim yine var. Fakat şöyle bir durum var. Luna'nın token arzı 1 milyar. Yani 5 dolarsa fiyat 5 milyar dolar seyreltilmiş değer demek. Bu inanılmaz iyi bir şey değil belki. Ama Luna'da airdropların dağıtılmasıyla beraber bu arz 5 ya da 10 milyon dolara çıkabilir ve bunlar dağıtıldıktan sonra biraz daha düşeceğini tahmin ettiğim için 1 dolar seviyesine satın alma emrimi verdim arkadaşlar. Benim piyasadaki hamlem şu anda Luna için bu şekilde. Bu arada sizlere etrafı göstermek istiyorum. Sanırım kazanan kişi geldi. İnanılmaz bir atmosfer var gerçekten Monaco'da. Gördüğünüz gibi yatlar, gördüğünüz gibi bir kısmı buraya dizilmiş. Gerçekten inanılmaz yatlar var. Şimdi arkaya bakarsak yatların bir diğer kısmı da orada. Burada Bybit ve Red Bull'un ortak etkinliği. Gerçekten inanılmaz bir etkinlik. İnsanlar şu anda tezahürat yapıyor. İnanılmaz büyük bir atmosfer var gördüğünüz gibi. Ve bu da şampiyonumuz. Şampiyonumuz burada. Ve Red Bull ve Bybit'in etkinliğinde sponsorları görüyorsunuz. Sizlere etrafı gösteriyorum şu anda arkadaşlar. Biraz daha bakmak isterseniz kalabilirsiniz videoda. Şimdi buradan giriş yapalım. Ve Didi burada. <laughs> Evet, yine Didi burada. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Kripto Guru'dan James ve bir sonrakinde görüşmek üzere.
And I'll see you all again tomorrow.